Günaydın arkadaşlar, iyi sabahlar diliyorum. Bitcoin günlük grafik ve Mayıs ayının başlarında destek olarak kırdığımız otuz binin altına indiğimiz seviye dirence dönmüştü. Nihayet arkadaşlar bu otuz bin direncini üzerinde üç günlük kapanışı yapıp direnç kırılma şartlarını da karşılayarak kırdık. Artık otuz bin seviyesi günlük grafikte de desteğe döndü. Uzun süre kalır mı? Bilemiyorum. Bakıp bekleyip göreceğiz arkadaşlar. otuz binin üzerindeyiz ama hala yirmi sekiz bin, otuz iki bin yatay hareket bandının içindeyiz. Seanslık grafiklere bakınca gene değişiklik yok. Bakın şu bölgede arkadaşlar otuz bin destek olarak kırılmış idi, dirence dönmüş idi. Yeniden şu bölgede otuz bin direncini kırdık ve desteğe dönüştü. Dolayısıyla haftalık grafikte de, günlük grafikte de, seanslık grafikte de artık otuz bin seviyesi destek durumuna gelmiş. Daha doğrusu haftalık grafikte zaten otuz bin desteği kırılmamıştı ve günlük ve seanslık grafikte uzun zamandan beri ilk defa otuz bin seviyesi destek durumunda. Bakın yeri gelmişken haftalık grafiğe de bir bakalım arkadaşlar. otuz bine doğru yukarıdan yaklaştık. Şu bölgede otuz binin altında ilk haftalık kapanış gerçekleşti. Şurada arkadaşlar ikinci haftalık kapanış gerçekleşti otuz bin altında. İkinci haftalık kapanış gerçekleşince acaba kırılıyor mu diye bunu bekliyoruz. Yani bu hafta sonu kapanış otuz binin üzerinde olursa kırılma riski elimine edilmiş olur. Ve arkadaşlar grafiği saatliğe alıp biraz sıkıştırdığım zaman dikkat çeken bir görüntü var. Bakın şu bölgedeyken dipler genellikle yirmi sekiz sekiz yüzde oluşuyor. Haziran'ın başından itibaren bakın dipler arkadaşlar yirmi dokuz iki yüz, yirmi dokuz dört yüzde oluşmaya başladı. Ve biraz daha ileriye doğru gittiğimiz zaman son iki üç gündür dipler arkadaşlar otuz bin, otuz bin iki yüzde oluşmaya başladı. Tepelerin yerinde pek bir değişiklik yok. Kayda değer değişiklik yok ama dipler gittikçe daha yukarıda oluşmaya başlıyor ki bu alıcıların artık daha yukarıdan almaya razı olduklarını gösteriyor. Bu bölgede bakın şu hareketten sonra kanal yatay hareket bandının direnci test edildikten sonra alıcılar burada almaya razıydı. Burada bir kar satışı geldi. Gene alıcılar aynı yerden aldı ve bakın Yatay hareket bandının direncine kadar gittik. Alıcılar gene aynı yerden aldı. Gene yatay hareket bandının direncine yaklaştık ve ondan sonra artık alıcılar otuz bin otuz bin beş yüz aralığından almaya razılar ve fiyat geliyor buradan yukarıya doğru dönüyor. Dolayısıyla alıcıların güçlenmeye başladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve dört saatlik grafiklerde arkadaşlar şu görüntü dikkat çekiyor. Bakın tepeler daha aşağıda, dipler daha yukarıda ve bir üçgen formasyonu oluşuyor. Gerçi bu üçgenin arkadaşlar tabanı çok yüksek değil. Bakın yirmi dokuz binden otuz iki bine kadar gidiyor. Yani üç bin puanlık bir hareket alanı var. Dolayısıyla burada bu sıkışmadan yukarı doğru kıra çıkarsa otuz bin dört yüze karşılık geliyor. otuz üç bin dört yüze kadar gideriz. Eğer aşağı doğru çıkarsa otuz bin dört yüzden yirmi yedi bin dört yüze kadar düşeriz. Bu sıkışmanın sonuna doğru gelmiş durumdayız. Bakalım sıkışmadan çıkış mı olacak yoksa yatay harekete dönüş mü olacak? Sıkışmadan çıkış olursa sert hareketle yükseliş veya düşüş başlar arkadaşlar. Yok böyle keyifsiz ve kararsız kısa mumlarla hareket edersek yataya dönme gibi yorumlayabiliriz. Göstergelere baktığımızda da göstergelerde arkadaşlar denge noktaları civarında ve kararsızlık, bakın R S I'lar dikkat ederseniz arkadaşlar tam elli seviyesinde hem on dört hem yirmi sekiz seanslık R S I'lar ve yatay. M A C D de hafif yönü aşağı, triggerlerinin altında ve burada da gene kararsızlık göze çarpıyor. Dolar endeksine bir bakalım arkadaşlar. Dolar endeksi görüldüğü gibi yüz bir otuzlardan yükselişe başladı ve yüz üçe aşağıdan yaklaştı. Halihazırda yüz üçün altındayız arkadaşlar. yüz iki buçuk civarında. Yön konusunda belirsizlik sürüyor. Amerikan borsalarında dün gevşemeler vardı. Standard and Poor's beş yüz yüzde birden biraz fazla, Nasdaq yüzden birden biraz daha az düşüşler yaşadı. O düşüşler bugünlük grafikte ayırt etmek zor. Henüz tepki yükselişinin sonunda tepe seviyelerinde oldukları gözüküyor ve bunların bulunduğu seviye Bitcoin'in seviyesiyle biraz farklı. Nasdaq ve Standard and Poor's tepki yükselişi yaparken Bitcoin onlara uymamıştı. Bakalım Amerikan borsaları aşağı doğru tekrar döndüğünde Bitcoin onlara uymaya devam etmeye mi niyetli olacak? Yoksa yukarı giderken uymadığı gibi aşağı giderken de uymayıp korelasyonu bozacak. Şahsen korelasyonu bozmasını beklerim. Sonuç olarak arkadaşlar tüm bu değerlendirmeler sonrası izleyebiliyorsanız otuz bin otuz iki bin bandına gelen yatay hareketi artık salınım yatırımcısı olarak uyabilirsiniz. otuz bin otuz bin beş yüzde alıp otuz iki bine yaklaştığında satışı planlayabilirsiniz. Seansı izleyemiyorsanız otuz iki bin direncinin kırılmasını veya yirmi sekiz bin desteğinin kırılmasını beklemeye başlayın. Evet, bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.